Her şerde bir hayır ya da her problemde bir problem vardır diyenlere problem NerdenGeliyo? Arkadaşlar, banyoda ciddi bir problemimiz vardı. Duşakabin su sızdırıyordu. Giderinde ne olduğunu tespit edince dedim masraf olmasın, ben bunu söker yaparım. Vay sen misin öyle diyen. Sonra şurayı sökünce bir baktım altı leş. Temizleyeyim diye kek gibi suyu açtım. Boruyu da açtığımı unuttum. Altı daha da battı. Vileda çürümüş, elimde kaldı. Giderin vidası yalama olmuş. Onu açamadım. Matkapla dalıp açtım sonra. Son parçayı da söktüm ve hepsini alıp nalbura götürdüm. Problemi neymiş sistemin biliyor musunuz? Körüklü duş problemi. Bu yaşıma kadar hiç duymadığım problem. TDK sözlüğü, Kubbealtı, Nişanyan, Tietze, hiçbir sözlüğümde problem kelimesini bulamadım. Sonra internetteki nalbur tesisat içerikleri sağ olsun fark ettim ki kelimenin doğrusu trop-plein. Fransızca'da trop fazla demek, plein de dolu. Trop plein aslında fazla suyu tahliye eden bu sisteme deniyor. Trop-plein muhtemelen probleme benzerliğinden ötürü dilimizde probleme dönüşmüş. Yani buna bir halk etimolojisi diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Konuyu kapatmak gerekirse yarım günüme mal olan problem NerdenGeliyo'nun ilk özgün etimolojik keşfi probleme vesile oldu. Umarım problem de çözülmüştür.